Out of this maze and run. Please strike me thunder. Out of this
Mezarcı abi müziğini çalanlar fark ettiniz mi? Mezarcı abi.
maze and run. Please strike me
Oy.
Kankam ya gelin ya gidin. Allah için bak, ümit veriyorsunuz bana, tamam mı? Ümit vermeyin.
Şuraya arkadaşlar, şuraya bak, şu sığ yeni şuraya gelin. Şu sığ yeni şuraya gelin. Geldiler mi?
Evet, tam çektiğin yerde. evet,
Tamam, hiç kıpırdama, hiç kıpırdama, hiç kıpırdama, hiç kıpırdama kardeşim.
Ne kadar kansersin kanka ya.
Ha? on beş bin sekiz yüz elli dokuz hasar ve yüz doksan yedi kill.
Aa, görüntüye bak abi. İnanılmaz.
iki yüz doksan beş.
Dur bir, bir ikisini lootlayayım bari. Oğlum uçaklara bak, her yerdeler.
Abi.
Oğlum inanılmaz.
Bu ne?
<laughs> Bu ne oğlum? Oha oğlum yukarısı gözükmüyor. Oğlum yukarısı gözükmüyor. Daha da düşüyor. <laughs> Arkadaşlar ya bu inanılmaz bir şey ya.
Şöyle bir tane araba görsem, şöyle bir tavanına insem. Lan vallahi geliyor. Tam da istediğim açıyla geliyor ha. Oğlum bu hareketi yaparsak var ya, televizyona çıkarız lan. Ana haber bültenine çıkarız. Bak bak olaya bak lan, filmlerde yok lan böyle sahne. Kobra takibi başlasın. Oha! Lan! Fark etti mi? Fark etti. Nasıl fark etti lan? Ses mi çıkarıyoruz öyle süzülürken?
Evet arkadaşlar, oyunun içerisine geçişimizi yaptık. Sabah güneşi de arkada. Sabah güneşi kime vurulmuş? Sidikliye vurulmuş. Güldür güldür. Rapa rapa rapa. Şimdi gelenlerimiz var. Evet, yine misafirlerimiz var.
Let me get closer.
Ha lan.
Ho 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 ho.
İlk defa bunu gördüm ha, böyle bir şey gördüm.
Ben de ilk defa böyle bir hareket görüyorum bu arada. Çok iyi lan. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Bak ben tam düşerken at, tamam mı? Bak gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar anladık bak. Şimdi size de öğret. Oğlum ben nereye kadar gideceğim? Adem arabaya bin çabuk. Arabaya bin. Arabaya bin. Gidiyorum.
Wow,
Arkadaşlar olayı anladım bilmiyoruz. Galiba sosyal. Oğlum çok iyi lan.
Sen
Şimdi dostlar sürekli spam yaptığınızda, tamam mı? Örümcek ayağınıza geliyor ama tekrar zıpladığınız için bozuluyor. O yüzden böyle nizam bir şekilde uçmayı bekleyeceksiniz. Bakın ben hemen keşke... Oğlum ben daha gidiyorum. Nasıl duracağım?
Abi Gidiyor?
Oğlum beni yakalayamazsınız ki. Arkadaşlar nereye kadar gideceğim çok merak ediyorum. Ali bu ne oğlum? Ne, ne düşünüyorsun şu an?
Ne bileyim yani, ne diyeceksin, ne diyeceğine.
Aa arkadaşlar gidiyor. Oğlum bunun sonu yok mu? Bu limitsiz miydi? Arkadaşlar biz biraz gidip düşeceğim zannediyordum ben. Adem atlasam büyük ihtimal bana yetişemeyeceğim ve ben biteceğim. Atlıyorum ben. Atladım. Arkadaşlar bilerek atladım çünkü durmuyor. O düşemiyorum, o kadar yüksekteyim. Aa ölmem ki. Niye ölmem biliyor musun? Aa atarım yere. Bak arkadaşlar ölmeme taktiği de buldum şimdi bir anda. Oğlum ne güzel düşüyorum, G T A beş oynuyorum sanki. Vallahi arkadaşlar bence bu taktik için bu arada bu videoya kesin güzel bir like sayısı bekliyorum. A atmadım. <laughs> Atmadı. Bug'a giriyor. Kolları böyle yapıyor ya, o yüzden bug'a giriyor.
O taraftan mı atlayayım?
Dur çağırayım çağırayım.
Yok çağırma lan, çağırma.
Çağırma kanka. Adamın yanına gittim zaten sana vuramıyor kanka. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Ya abi ya.
Böyle gel, böyle gel. Gel gel. gel. Ersin abi, Ersin abi. Diyoruz ki Ersin abi. Abi.
Kardeş ne yapıyorsunuz ya? Ne yaptınız o işi?
Ha tamam öldüm.
Lan. Esirgin.
Öldün abi.
Öldün. <laughs> Aa yabancı bu.
Bağırma lan milletin içinde.
Siktir lan. Onu vur bırakırız. Direkt kapattım bu. Siktir anasını avradını, ne ya bu?
Nasıl
Oğlum bu imkansız ha. Böyle bir şey yok. Lan ne mermisi? Ok atıyor ok. Nereye gidecek lan bu?
Nasıl abi? Adamın şeyi atıyor direkt üstüne atıyor, nasıl saniye sonra?
O aşağı doğru iniyor, ok da aşağı doğru iniyor kanka.
aşağı doğru Gidiyor, adam da aşağı doğru iniyor.
Lan oğlum zaten bu böyle olsa bile imkansız.
Abi.
Yok bu, böyle bir şey bence.
Senin adını Deli Rush değil Deli Rush yap. Bu ne lan?
Sana bir şey diyeyim mi? Ben burada asla tek dayanamam. Ben ben de geliyorum. Lan ne oluyor? Oğlum bak. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, hileyim. Bulut yemin ederim ki hile açtım. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Lan bu ne?
Görmüyorum
Abicim. Lan bu ne arkadaşlar? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Haritada bana bak, hıp hızlı gidiyorum, hıp hızlı gidiyorum. Bak nasıl gitti. <laughs> Hop Bulut şu an ban yiyebilirim.
Aa aldı bak iyi gidiyor ya. Hain insan. Ne?
Oy bastık abi, o nasıl bir vuruş?
Oy çok iyisin.
Oy ne oldu? O nasıl bir vuruş?
Nerede adam?
Oha.
Gel gel al beni.
Ne yaptın abi? Adam tek miydi?
Ya ben var ya mermiyi atarken neye pişman oldum biliyor musun? Lan sana atsaydım en azından arka tekerini alırım falan diyordum.
İzleyeceğimiz olayı acaba ne kadar kişi yaşar?
Ne bu?
Şaka. Şaka değil mi bu?
Ha
Saygı duydum.
Olay hem ilginç.
Adam ölçmüş biçmiş.
Oğlum hakikaten bu arada adam geometri mi okudum mu ne okudum
Gerçek Legolas bu kardeşim.
Ben-
Elf gözleri gerçekten görüyor.
Ben ben saygı duydum. Ben de bu arada şimdi onu düşünüyordum. Öldükten sonra hiçbirisinin düştüğünü gördün mü bombarıcı ile? Görmemiştim.
Abi ok üç günde gidiyor zaten.
Aynen o
Aynen aynen.
bir, iki, üç.
üç. Harbi saniye.
O adam tek, tek olsaydı kanka, o adam tekli olsaydı ölseydi nasıl küfür ediyor?
O Evet evet.
Şu an. Solda M dört çıkıyor diyor birisi. Abicim o önceki. Oğlum bu önceki bir olay. Ne alakası var?
Önceki. Evet. Ve bu M dört çıkan şey öldürme bitirme arkadaşlar. Naklanmıyor. Herif naklanıyor karşıdaki.
Evet ve orada da bot. Yani baktığında şurada bot var. Bot var.
Evet.
Ama sanki çok benim çok Arbalet sanki çok alçak.
Abi zaten kişi knockdown oluyor.
Tuttuğu yer çok alçak.
Ya Bana da biraz alçak geldi ama bilemedim.
Yanındaki adam vuruyor derken nasıl ya yanındaki adam vuruyor?
Yanındaki adam vursun ya. Yanındaki adam
Bir şey söyleyeceğim. Bak bir dakika bir şey diyeceğim.
Tam Arbaletin gidiş olayında kan çıkıyor yani. Ben.
Yanındaki adam bizim adam vuruyor, bizim adam da yanındaki adam vuruyor.
Galiba öyle oluyor bu arada.
Çünkü yanındaki drop shot'ta.
Arbalet, arbalet oraya gitmez.
Adamı D P ile bayıltıyor.
Tam sağdakine ateş ederken atıyor arbaleti.
Hayır, D P ile bayıltıyor. Adamın elinde D P var.
D P Aynen, önce D P ile birisi bunu öldürüyor.
D P ile onu öldürmüş.
Tamam.
Lan D P bunda var zaten.
Evet.
Evet.
Kendi o, o öldüreni vuruyor.
Siz arbaletin oraya tutmayacağını diyorsunuz değil mi?
Buradan da oraya gider mi diyeceğim de.
Gider kanka bence, niye gitmesin?
Ama yüksek ya. Çocuk da yüksek.
Güzel
Yüksekte, kayıtta çocuk, kayıtta yüksekte.
evet, Burak Burak'ın dediği şey saçma bu arada. Çünkü adam yüksekten atıyor zaten arbaleti.
Aynen. Ateş ediyor bak, aynen bak ateş var.
Oğlum ediyor zaten, ediyor.
Ok, Ok, ok adamın üzerine gidiyor lan direkt.
ediyor.
Evet evet. Bak alttaki o adamın ateşi, üstteki bizim
aynen,